Ve <gasps> ah, evin içinde matkap var sanki. Bütün gece uyuyamıyorum. <laughs> Yanıma yeni bir komşu taşındı da. Bütün çamaşırlarını yıkıyor herhalde, taşınır taşınmaz. Bugün yine cumartesi değil mi? Yasak var. Ne yapacağız evde? Hı? Film mi izlesem, kitap mı okusam, cilt bakımı mı yapsam, olay mı çıkarsam, ne yapsam? <laughs> Bu arada takipçim 560 bin kişi olmuş. Abi beni neden takip ediyorsunuz? <laughs> Ay çok hoşuma gidiyor. Teşekkür ederim. Sağ olun ama yani paylaştığı gönderileri sürekli ara ara böyle arşivleyen bir insanım. Modayla alakalı bir şey paylaşmıyorum. Ne bileyim, travel'la alakalı bir şey paylaşmıyorum. Arada bir yemek yapıyorum. Tamam, 2-3 olay çıkartıyorum. Sempatik, tatlı biriyim biliyorum. Ben siz yapamıyorsunuz ama yani. <laughs> Bu ara bir projede de değilim. <laughs> Geçen birine denk geldim. 200 bin takipçisi olmuş, tamam mı? Ama hani <laughs> bulduğu her firmanın işte ne onun ismi challenge'ını yapan, arkadaşlarıyla gittiği her ortamda yani bütün kafeleri çeken bir insan. Ondan sonra başka biri daha var işte böyle sürekli makyaj yapıyor bilmem ne yani günün birçoğunu buna ayırıyor. 200K mı 300K mı ne takipçisi olmuş. Parti düzenlemiş balonlarla falan. Şimdi onların hepsinin linçini yiyeceğim. Hazır olun. <laughs> Yani 500K'ya kalkıp şey yapıyorum böyle yataktan açıklama yapıyorum işte. Verdiğim değere bak, ben yataktan açıklama yaparım, sen 50 takla atarsın <laughs> diye bir şey dermişim. Şaka şaka demiyorum tabii. Olarak günün şarkısı olarak yolla yolla kaderim yolla, linçleri bana yolla, ne de olsa dert küpüyüm ya ben, durma lafım olur. Şey demişler, Hakan'ın adını ağzına almıyorsun. Hadi biraz ağzıma alayım da magazin para kazansın. <laughs> Hakoş fotoğraf atmışsın baby. Çok tatlı olmuş. Hemen biraz efektleri arttırmışsın.
Bu çocuğu etkiliyorum bak. <laughs> Benim yüzümden bu efektleri arttırdı. Hep rengarenk kullanıyorum ya. Keşke burada olsaydı. Hakan gelsene buraya. Seninle birkaç bir şey denemek istiyorum. Yorumları okuyorum. Daha bir hafta önce benimle aynı masada bulunmak için bin bir numara yapan insanlar çok enteresan yorumlar yapmışlar. Ne oldu? Onun çevresine ürünlerinizi satabilmek için yalakalık mı yapıyorsunuz? Keratalar sizi. Hesaplaşırız gün gelir, merak etmeyin. Bu arada Hakan'a acımayın. Yani acınacak bir tarafı yok onun. Sonuçta şimdiye kadar aldığı bütün ahlar bir gün toplanıp başına bela olacaktı tabii ki de. Benim suçum ona güvenip, inanıp onu sevmek. Onun suçlarının cezası ise benim. <laughs> Hüküm verildi. Müebbet. Şaka şaka. Ne müebbeti ya, ömür boyu onunla mı uğraşacağım? <laughs>